Biliyorum çelişki dert beni zorluyordu Sen o kadar kahpelik yaptın gülme Haklısın hepsine var diyorum Bırakın diyorum Her gece acıdan patlıyorum Yüzün mü düşmüş kıyamam Yoksa sevgilin iyice abanmıyor mu Cici ayları bitti mi şimdi Dinleyin kalbimi ritmini Kendini ona verdiğin an bana, bana doğru da hoşuna de, gitti mi? mi Yüzün kızarmış delirdin Ne o gerçekler seni gerdi mi Umarım anlamışsındır pişmanlıkla Çektiğim en yeni derdimi. Gülerdi yüzüm, sen vardın çünkü mutsuzluğumuzu önlüyordun. Her gece altına yattığın bebeğe daha geçen dünkü de ölüyordun Öldesem Öl desem ölmeye gelirdin, şu an ölmeden ölmemi bekliyorsun. İğreniyorum bana, yapma böyle, gene orospu annene benziyorsun. Büyük bir zevkle çekiyordu, her gece aşkla ördüğün. Kan kırmızı sol saçları, eski sen değil bu gördüğüm. Doğru, doğru değil, değil acıdan öldüğüm. Birinizi dışarıda görmeyeyim Her Allah'ın Allah günü Yine inkar etme be kör müyüm Orta parmağıma saygı Yaptığım her şeyi mal saydın Hatta yanımda olmadığın anlarda bile Yanımdasın gibi varsaydın Aşığın gene kan deryası bile de bununla kalsaydı Dedim ki o kızla yatmak yerine Kendi kendi, kendi, kendi eline kaysaydın Rezil ettim gerçekten Kulağını tıkama bu gerçekler Pislenmiş hayatını Gene izlerim ufak bir mercekten Seni dert etmem hazırla kendini Sürprizim var hem çok yakında An Annesi meselesi canım hayatınızı baştan, baştan yaratıp terk etmem, etmem.